Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Tamam çık çık çık. Oğlum çık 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 çık. Ya çık abi çık. Bekleyin arkadaşlar. Ha tamam. Bugün arkadaşlar size FIFA çekeceğiz. Evet, 300 like'a geldim. 300 beğeniyim var. <laughs> Arkadaşlar size çok güzel. Sizin için de. Ve arkadaşlar artık profilimi değiştireceğim. Adımı değiştireceğim. Onu da sonra göreceksiniz. Başlayalım oyuna, başlayalım ve abone olmayı, like atın. Hadi başlayalım. Oyuna girdiğimde abi burada diyor tek tek de hep burada proyum arkadaşlar. Neden? Evet, pro'ya geçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben proyum. Kardeşim de iyi oynuyor gene, beni yendi. Aferin kardeşime. Ama beni bir kere de ben onu 6-0 yendi. O da beni 3-0 yendi. İyi oynadı. Çok teşekkür ederim. Şimdi oynayalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size söyleyeyim. Ben şu an 91 gendeyim. Talisca'm var. Ne lan size göstereceğim birazdan. Bir de arkadaşlar beni 50 abone getirin.
Doğru ya.
Bakın arkadaşlar 50 abone getirdiğinizde
Ben şu an kaç aboneyim?
15, 13, 12'de ama beni 50 abone getirirseniz canlı yayın yapabilirim. Evet, evet Mert.
Evet.
Canlı Canlı yayın yapabilirim.
Canlı yapacağım.
Yapmasını biliyorum ben. Eski kanalım vardı. O kanalım çok az Arda saat çekiyor. Tamam hadi başlayalım. Abi bunlar beni yenen Milan. Milan'ı hiç sevmedim takım. Çöp bir takım. Ama artık eski Milan yok abi. Eski Milan da yok yok. Kaka vardı orada. Ne güzel Kaka vardı. Anderson Talisca geliyor. Anderson Talisca attıktan sonra Kane. Kane geldi. Vinicius çalım attı. Vinicius çalım attıktan sonra gidiyor. Mukiele topu aldı. Mukiele pas verdi. Alistair. Vinicius'a top. Vinicius pas verdi Anderson Talisca'ya. Anderson Talisca. Anderson Talisca pas verdi. Osimhen aldı. Osimhen alamadıktan sonra pas verdi. Pas verdi. Talisca'da Talisca hala gidiyor. Talisca. Talisca çalım atıyor. Talisca. Talisca atamadı. Talisca geliyor. Tamam. Arkadaşlar gol atamadı biz Talisca. Tamam geliyor. Sotunez'de top. Oğlum mu yine? Sotunez'de ne yaptı bu adam? Heh. Şimdi Sotunez kullanıyor. Aa, nasıl kullanıyor? Oğlum ayarı kullanmayacak mı? Geliyor tamam, geldikten sonra Bellingham topu verdi. Vinicius Junior pas verdi Mukiele. Geldi kaleci. Kaleci attıktan sonra Sotunes. Sonra geliyor. Vinicius'a top. Vinicius pas attı. Osimhen'de top. Talisca. Talisca alamadıktan sonra geliyor Mia. Vinicius attı. Vinicius atamadı. Sonra geliyor Osimhen'de top. Osimhen çalım atıyor. Osimhen çalım attıktan sonra Osimhen gene çalım atıyor. Atamadı. Gol atamadı. Sonra geliyor.
Arkadaşlar Ben Gökhan'ı geçemiyorum.
Vinicius Junior.
Niye o çok 90 seviye.
90 seviye değil. O gen.
Yani o Mahmut bilmiyorsun. Arkadaşlar hadi bu kullanmıyor ki ya. Bir tane daha maç yaparsak bitiyor video arkadaşlar, size söyleyeyim. Abi geliyor. Talisca, Anderson Talisca, Anderson Talisca, Anderson Talisca, Anderson Talisca geliyor. Anderson Talisca güzel çalım attı. Kenan Yıldız. Yalnız Kenan Osimhen de top. Osimhen çalım atamadı. Rafa Leao pas verdi. Geldi. Vinicius'a top. Vinicius. Vinicius. Oğlum çok itiyor adam. Vallahi bakın arkadaşlar, oyunun kasma önemli değil de adam beni çok itiyor. Bu. Biri Vinicius çalım attıktan sonra Mukiele. Mukiele iyi oyuncu bence. Tamam, maç bitti. Şimdi devre arası. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Buradan geliyor. Tamam bak. Arkadaşlar şimdi top onlarda hala. Vinicius geliyor. Alamadıktan sonra geliyor. Hala geliyor. Lan ne? Hocam bir şey olmadı bana. Adamlar beni itinceydi ya. İyi lan. Delilere bak. Attı, gol atamadı sanırım. Bizim kaleci hem de Polonyalı.
Brookhaven değişmişim.
Pas atamadı Talisca. Gene Sultanes pas attı.
Brookhaven lan böyle.
Osimhen geldikten sonra Osimhen çalımını attı. Osimhen pas verdi. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız pas verdi. Kenan Yıldız pas attıktan sonra Rafa Leao attı. Rafa Leao. İşte Rafa Leao. Dediğin abi Leo. Rafa Leao ya. Ben sevdiğim oyuncu Rafa Leao. Adamsın Kenan Yıldız. Pas vermişsin Allah'tan bir ya. Bir güzel pas verdiler bana. 1-0 arkadaşlar, öndeyiz, çok iyi ilerliyoruz. Milan'ı ben zaten yenerdim demiştim. Sonra az kalmış. Şu maç bitsin lütfen hocam ya. Gene çalım atıyor oğlum, yani yakışıklı sanma. Bir gol attım bebek. Tamam şey olmaz.
Sanki antrenman oynuyoruz ya.
Vallahi arkadaşlar şimdi hala adamın bana çalım atıyor ama benim çalımlarımı o görmedi ama. Oradan atsam bile attı ya adam.
Gol.
Attı adam. Attı 1-1 ya. Arkadaşlar bakın gene yani adam iyi attı da. Adam çok iyi atmadı ama. Vinicius da iyi attı.
Ben bu çocuğu yeniyorum ha.
Tamam. Ama arkadaşlar bu adamı ben yenerim. Bak tam bekleyin sus ya. Şimdi arkadaşlar geliyor.
Gol atamadım.
Arkadaşlar. Oğlum keşke Vinicius girmese abi ya. Ben Vinicius'un girmesini istemiyorum ama. Video kendisi gidiyor.
Hadi gol.
Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız. Arkadaşlar Mehmet böyle gol atınca.
Gol. Çocuk niye 1-0 oldu? Anlamadım.
Ya.
1-1 bitti maç arkadaşlar bu maç.
Ben 4-0'ım.
Bu bir arkadaşlar, bu maç 1-1 bitti. Adam iyi oynadı gene.
Gol.
İyi, tebrik adamı.
1-0 yeneceğim onu.
Bu beni izleyene söylüyorum, iyi oynadın ve bana iyi gol attın. Şimdi geçelim maçımıza.
Ya
İkinci maçımıza geliyoruz arkadaşlar. Tek tek beraberlik bitirdik arkadaşlar. Bir pro'yu bitireyim artık. Pro'yu bitirmek istiyorum. Oyna, tamam oynuyoruz. Oha, Manchester City.
Mentos.
Manchester City. Oğlum ben söylemiyorum lan.
Mentos. Ama ben
Acaba kim yener ya? Şimdi arkadaşlar savaşıyoruz. Bakalım kim kazanır? Onu siz yorumları atacağım arkadaşlar sizin için.
evet.
Yorumlar kapalısı istemiyorum. Şimdi bakalım Mehmet geçti, tamam güzel. Şimdi arkadaşlar bakalım biz nasıl oynuyoruz?
Ha, Egan iyi oynar.
Oyun oynuyorum. Arkadaşlar geliyor geliyor. Oo, bu bende var. Ben bunu sattım gitti. Kendime bir saat aldım sattım.
Arkadaşlar siz hacker olsaydınız daha iyi bir şey yapardınız.
Ya abi benden çıkmadı iyi.
Ve doğru.
Benden çıktı zaten.
Çocuğun interneti gidiyor.
Benden çıktı, benden çıktı, benden çıktı.
Çocuğun da interneti gidiyor arkadaşlar.
Benim internetim bilmiyor aslında. Arkadaşlar az kalsın gol atıyordu Foden.
Aç şunu.
Tanıyorsunuz Manchester City'nin iyisi geliyor bakalım bana gelecek.
Gol. 1-0 önde. Mehmet. O tut topu.
Ya abi oyun çok kasıyor arkadaşlar, bana sığmaydı.
Ya.
Ya ne atıyorsun oğlum?
Gol. 2-0 öndeyim. Valla ben çok iyi oynuyorum bazen.
Peki arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız.
Gol attım. 3-0 önde.
Arkadaşlar Osimhen gol attı ya. Sonunda bir gol attım arkadaşlar ya. Arkadaşlar golü böyle attım. Çalım atarak ama çalım göstermedi ama iyi gol attım ya. Biraz iyi attım. Az kalsın direkt yiyordu.
Ben de bitiriyoruz. 7-0 yendim.
Arkadaşlar devre arasındayız şu anda. Bakalım kim kazanıyor. Bence arkadaşlar ben kazanırım. Ben kendime hep inanırım. Abi ben buradan birisini alabilir miyim?
Çocukta Pepe var.
Tam varsa. Tamam ben buradan bir canımı alayım. Cam cam cam. Abi ben şunu değiştireceğim ya.
Minecraft videosu da gelsin.
Kaydet kaydet kaydet. Minecraft videosunun gelmesini isteyenler arkadaşlar, Minecraft videosu hiç burada yok.
Minecraft.
Gelmesini isteyenler bir like atsın ve evet güzel like atsın.
1-0 önde Mehmet.
Az kalsın gol yiyorduk arkadaşlar.
1-0 önde.
Arkadaşlar bizim kaleci çok iyi tutuyor şimdi. Bizim kaleci tuttu. Şimdi canımız geliyor. Can. Arkadaşlar atıyoruz. Arkadaşlar maç 1-0'a bitti. Video buraya kadar bitti mi? Bitti arkadaşlar. Ben size 300 beğenimi göstereyim. Bekleyin arkadaşlar ya. Bir son maçımızı görelim bakalım. Bir iyi oynadık ha.
Çocukta güzel karakter varmış.
1-0 yendik. Keşke bir Osimhen gol atmasan Tadiç gol attı. Pro ödüllerimizi alalım.
Böyle bunlar ne alaka, bir şey anlayamadım. Tamam, şimdi bundan çıkalım arkadaşlar. Sonra bakacağız. Arkadaşlar bakın buradan gittiğimde, buraya gittiğimde arkadaşlar buraları değiştireceğim.
Aynen aynen aynen.
Bak burada Ayhan gününü değiştireceğim. Gidiyorum burada 300 beğeni, tam 300 300.
Sen de abone olabiliyor musun buna?
3 peki. Bakın oğlum benim. <laughs> No, tamam. Bunu da 400 beğeni yapın arkadaşlar. Sizin için güzel videolar çekeceğim. Sonra kamera videolar çekiyorum arkadaşlar. Biraz videosunu gelmek isteyenlere bir de güzel like atın. 2 like olur mu? Evet Mert.
2 like olur abi.
2 like olur. Belki yarın çekerim arkadaşlar. 2 like.
Belki Minecraft yarın çekeriz.
Yarın belki biraz videosu çekerim. Hepiniz arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum ve abone olun ve lütfen bakın arkadaşlar. Son görüntülemede 4008. Tamam arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay.